Selamlar canlarım, cicişlerim, ciğerlerim, bal tanelerim. Bir ışık geliyor bir gidiyor değil mi? Onu <laughs> ayarlayacağım birazdan. Ay hoş geldiniz, sizi o kadar çok özledim, o kadar çok özledim ki çünkü uzun bir aradan sonra yine mukbang çekiyorum. Ee, en son vlog çekmiştim ve o vlogda maketlerimizi teslim etmiştik final tesliminde. İşte o final tesliminden sonra ne olduğunu size e, küçük bir açıklama olarak anlatacağım önce. Sonra kısmetse olur hakkında konuşacağız ve ondan sonra da birazcık işte gündemden artık aklımıza ne geliyorsa konuşur, dertleşir, sizinle hesaplaşırız <laughs> diyormuşum. Eğer siz de, eğer siz de beni çok özlediyseniz ve diyorsanız ki Beste burnumla tuttun, YouTube'u açtım açtım seni aradım, aşkım sen nerelerdeydin, gün yüzlüm, bir tanem, nur tanem, iyi ki de seni gördüm, seni gördüm ve çok mutlu oldum diyorsanız e, abone olun. Abone ol butonuna tıklayın. Bir de eğer ki Beste işte sen video atıyorsun ama ben görmüyorum aşkım diyorsanız da çanlarınızı açın. Oradan da zaten ben video attığım anda birbirimize kavuşabileceğiz. Ha şunu da diyor olabilirsiniz. Beste senin videolarını izledikçe çok keyifleniyorum, çok mutlu oluyorum, dertleşmiş gibi oluyorum diyorsanız da bir tane like tuşuna basacaksınız. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Evet, bir durum güncellemesi yapacak olursam of şimdi ışık yüzüme çok geliyor. <laughs> Birazcık kapatacağım. Ay, gerçekten tam kalkmıyorum artık. Soda getirdim, onu bardağa doldurayım o sırada. Bir durum güncellemesi yapacak olursak maketi verdim ve maket projemden seksen yedi puan aldım. <laughs> Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Maket projemden yaz. Maket projesi değil. Bildiğimiz showroom projesiydi. Sadece maket falan yapmadık yani. Bir sürü şey yaptık biz o projede biliyorsunuz. Size her detayını gösterdim. Ee, ve Bursa'ya geldim yani. <laughs> Bütünlemelere kalmadım. Ve humus dolgulu bir falafel aldım. Bunun içinde humus var. İlk defa deniyorum. Burada bir file market var. Ben oradan buldum. Sponsorluk falan değil tabii ki. Ben az önce tatmıştım. Şimdi yine sizin için bir kere daha tadına bakacağım. Çok güzel zaten. Bakın. İçinde humus var. Çok güzel. Bu da soya soslu noodle'um. Ay nasıl özlemişim. Şimdi başlayalım. Kısmetse Olur'dan ben başlamak istiyorum. Çünkü en son dün akşam onu izledim. Dün gece diyeyim daha doğrusu. Hmm, Tuğçe gelmişti. Tuğçe ve Zed tekrardan programa döndü biliyorsunuz. Ve inanılmaz bir olay oldu bu. Şimdi şöyle bir şey var. Tolga, e, kızlardan üç seçenek vardı biliyorsunuz. Eslem, Merve ve Tuğçe. Tolga Tuğçe'nin gelmesini isteyip Tuğçe'ye oy verince Aybüke tabii ki de kurguyu <laughs> birazcık fazla abartıp olayları çok fazla büyüttü. Ha aslında bu konuda Aybüke haklı bakın. Ben Tolga haklı falan demiyorum. Çünkü neden?
Yani kız bayağı bildiğin Tuğçe'yle tartıştı, kavga etti ve arası çok çok kötü. Tolga'nın neden böyle bir şey yaptığına gelecek olursak o konuda bir fikrim yok ama Aybüke'nin tepkisi beni benden aldı yani gerçekten. Ee, o sırada telefona bakıyordum, dedim ne oldu? Biri mi ölüyor şu an? Öyle bir büyük bir tepki verdi ki. Bunun için arpacık soğan var bu arada. Tatlı ekşi, turşu bu. Hmm. Şöyle bir durum daha var. Sedat'la Elif'in editleri o kadar çok yayıldı ki o dans videosunda özellikle. İşte Sedat ne yapıyorsun diyor. Elif de sana ne diyor ve Sedat'a cilve yapıyor. Ee, o editler falan çok yayıldı. Ama programın içerisinde Sedat'la Elif'i ayırmak isteyen çok kişi var bu arada. Hmm, bu programda kim kime gerçekten aşık orasını bilmiyorum ama ben Simge'nin Sedat'a gerçekten aşık olduğunu düşünüyorum. Yani bu kız ya gerçekten Sedat'a çok aşık ya da kafayı o kadar takmış ki yarışma için bir kendine birini bulmak konusunda her gece ağlıyor Sedat'ı yapacaktım, Sedat'ı yapacaktım diye. Çünkü bence Simge tam olarak Sedat'ı kendi ayarlamaya çalışırken Elif geldi ve Simge'nin bütün planları suya düşmüş oldu. Ben Simge'nin asabiliğinin özellikle Elif ve Sedat ilişkisi açısından asabiliğinin buradan geldiğini düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi Elif'le Sedat ilişkisine gelecek olursak bu konuda kesinlikle bir yorum yapmak istiyorum. Şöyle bir durum var. İşte ilk başta şu şekilde konuşuldu bu Elif'le Sedat ilişkisi. Sedat başkalarının ilişkisine gelince lak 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 konuşuyor ama kendi ilişkisi asla konuşamıyor. Elif'i savunamıyor. Demek ki sadece başkalarına yapabiliyormuş. Demek ki gösterişmiş şeklinde. Elif'e gelen yorumlar da var. Elif işte çok sessiz falan ver. Şimdi ben genel olarak durumu yorumlayacak olursam Sedat bence şöyle bir durum var. Sedat Elif'e inanmıyor. <laughs> Yani ilerleyen bölümlerde de görecek olursanız bence tahminimce Sedat Elif'ten ayrılacak. Yani yollarını ayıracak şu durumda. Şöyle bir durum var. Evet, Sedat laf edebilir. İnsanlar hakkında, ilişkiler hakkında laf edebilir ama program haricinde bir yerde yorum yapmıştı. Demişti ki ben tabii ki de Elif'i savunabilirim ama şu durumda Elif'e tam olarak bilmiyorum. Hani Elif'i savunmam gereken bir şey var mı yok mu bilmiyorum demişti. Şöyle bir durum var. İlk geldiğinde çok şaşırdı. Şimdi Elif'in ilk geldiği gün Sedat'ı da bütün kızlar odaya çağırmıştı. Kırmızı odaya biliyorsunuz ki. İşte o gün onların tarihinde aslında Sedat'ın çok oy aldığını öğrendikleri gündü. Onlar önceden çekiyor ya bütün bölümleri. Sedat'ın çok oy aldıklarını öğrendikleri gün herkes Sedat'ı çağırdı ve Elif de gelir gelmez Sedat dedi. Ben Sedat, Sedat'la ilgileniyorum dedi. Ve çocuğun kafasında bu şey oldu. Acaba hani oylar yüzünden mi ben çok oy alıyorum diye mi Elif benimle beraber oldu? Bence Sedat'ta bir ego var. Gereksiz bir ego. Zaten Koç burcundan gelen o ego çok da yersiz bir egodur zaten. Ve Aslan'ın egosu gibi değildir. Aslan'ın özgüvenli bir egosu var. Burçlara da gelin burada.
Ama Koç burcunun gereksiz bir egosu var. İşte Sedat'ta da var bu ego. Ayrıca e, Sedat'ın Koç burcu olmasına bakmayın. Mars'ı çok düşük. Mars'ı düşük erkeklerden uzak durun yani. Hani böyle aa, Koç burcu şey olur ya, baskın olur, şey olur filan. Hayır, Mars'ı düşük Koç burçlarından lütfen uzak durun. Bunu egosuna yediremedi. Eğer ki Elif gerçekten oylar için benimle birlikteyse hiç birlikte olmayalım. Çünkü neden? Elif ona birkaç gömlek üst geldi kendi düşüncesinde. Bu benim düşüncem değil. Ee, Elif'le Sedat ilişkisi hakkında böyle düşünüyorum. Ve Tuğçe'nin en son programda üstüne gelmeleri ve Tuğçe'nin bodyguardla <laughs> evden çıkması çok çok komikti gerçekten. İlerleyen bölümlerde merak ediyorum. Ben Tuğçe'yi normalde sevmem ama iyi ki gelmiş. Çünkü ne yapıyorsunuz? Gerçekten üstüne yürümeye, yani ne burası, lise mi? Ciddiyim. Tam olarak cringe olduğum bir anda üstüne yürüdüler kızın çünkü. İçinde en çok sevdiğim turşu bu. Hmm. Allah Allah, arpacık soğan turşusu çok çok güzelmiş. Bir de bunu deneyelim. Neyse, biz burçlara gelmiştik en son. Kısmetse olur hakkında daha fazla bir yorum yapmayacağım. Çok uzun yapınca bence bizim de hevesimiz kaçıyor. İzleyelim bakalım yani. Ee, burçlar hakkında birazcık konuşacak olursam, ben size en son demiştim ya, ben yay burcu erkeğiyle anlaşırım falan filan diye. Ya benim sürekli fikirlerim değişiyor. İnanılmaz. Bilmiyorum neden böyle. Ay, bunu her işimde hıçkıracak mıyım? Ama bu sefer de yay burcu erkeğiyle anlaşamayacağımı düşünüyorum. Çünkü a, bu arada yani öyle bir deneyimim de <laughs> olmadı. Of, bilmiyorum, şöyle bir durum var. Çok şeyler yani ben e, sabitim, anladınız mı? Ve yay burcu erkeği şöyle bir ona bir buna bir ona bir buna, yani yapmak istemese bile kafası, düşünceleri kayacak biliyorum. Ya aldatma konusunda da demiyorum aslında. Ya bilmiyorum, böyle bir fikrim yok bu konuda. Ama yay burcu da artık geçtim, yay burcu erkeği daha iyi olur benim için diyemeyeceğim şu konuda. Şu aşamada daha doğrusu. Ha, erkeklerin burçları hakkında konuşuyorum şu an. Ama yani en son şunu diyeceğim. Gerçekten insan olsun yeter. Vicdanı olsun, merhameti olsun, insan olsun. Ve güven versin benim için yeter galiba. Bu sıralar şey yapıyorum mesela ben. Sizin de <laughs> sosyal medyada çok gördüğünüz Bu manifesttir, olumlamadır falan filan. Şimdi ama ben bunları şöyle yapmıyorum. Ben Instagram'da bir post gördüm. Hemen bu posta okuduğum şeyleri gidip hayatıma yerleştirmem lazım gibi bir şey değil. Zaten farkındaysanız şöyle bir durum var genelde. Ruj izim çıkmış bardağa. Olumlu düşün. Sürekli pozitif enerjide kal. Sürekli olumlu düşün. Böyle bir şey yok aslında. Ha, çoğu yer artık daha mantıklı, daha doğru e, paragraflar yazmaya başladı. Çoğu Instagram sayfası, çoğu Twitter sayfası. Şöyle bir şey var. Sen nereden bu bilgilere eriştin derseniz, nereden ne okuyorsun derseniz. Ben daha çok kitap okuyorum aslında. Genelde İngilizce kitaplar oluyor. Anlayabildiğim kadar onları okuyorum. Anlayamadığım kısımlarda çeviriyorum. Ee, şöyle bir durum var. Mesela bunun enerji biliyorsunuz ki gerçekte var olan bir şey. Ve enerji, e, pozitif enerji de var, negatif enerji de var. Şimdi bunu en başta ben bu konuya inanıyorum demek saçma olur. Bu zaten olan bir şey ve insanlar enerji yayıyor. Bu zaten var. Bu zaten kanıtlanmış. Ama hem pozitif hem de negatif enerji yayabiliyoruz ve negatif enerjiye geçmek çok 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 daha kolay. Ben bunları nereden böyle bilgiler edindim dersen ben kitap almıştım. iki üç tane bunun hakkında kitap aldım. Onun hakkında makale okudum. Yani daha çok bu konuyla ilgilenen, mesela metafizik kanunuyla ilgilenen, onun haricinde başka bir kanun daha vardı. Onun da ismini yazacağım size. Onu da araştırın ve podcastlerini dinleyebilirsiniz. Bu konu hakkında e, deneyleri falan yapılmış şeyler var tabii ki de. İşte ben oralar, oralardan araştırdım, oralardan okudum ve şöyle bir durum var. Sizi yanlış e, şey yapmak istemiyorum, yönlendirmek istemiyorum. Şu durumdan uzak durun bence. Sürekli gün içinde pozitifte kalmaya çalışın, pozitif enerjide olmaya çalışın. Şimdi birincisi, negatif enerjide olmak çok çok kolay bir şey. Ben e, bu aşamaya kadar bunları öğrendikten sonra şunu öğren, şunu anladım. Ben geçmiş hayatımda hep negatif enerjideymişim ya da kendimi negatif enerjiye geçiriyormuşum bir şekilde. Dinlediğim müzikler olsun, izlediğim diziler olsun. Çünkü çok kolay. Bir anda noodle yemeye başlamam peki. Ee, evet, pozitif enerjide kalmanız gerekiyor. Neden? Hayatınıza daha pozitif şeyleri çekebilmek için. Çünkü hangi enerji alanındaysanız o enerji alanından şeyler çekersiniz kendinize. Bu doğru. Ama şöyle bir şey yok. Şimdi mesela sabah uyandınız. O ben mükemmel uyandım. Çok güzel bir kahvaltı yaptım. Pozitif enerjideyim. Çok güzel. Her şey mükemmel gidiyor diye çıktınız yola. Okula gidiyorsunuz ya da işe gidiyorsunuz, tamam mı? E gittiğiniz yerde birden bir tartışmanın içinde buldunuz kendinizi.
Çok da kötü bir tartışma gitti yani, pozitif enerjide falan artık kalamıyorsunuz. İsteseniz de kalamıyorsunuz. Yani kendinizi o durumdayken hemen kaçıp ben şu an hemen pozitife geçmeliyim gibi bir zorlamaya sokmak zorunda değilsiniz. Zaten hayat. <laughs> Yani yaşıyoruz ve bu imkansız bir şey. Sürekli pozitif enerjide olmak imkansız bir şey. Ee, olay şu. Şimdi siz o gün tartıştınız ya okulda veya işte başka bir yerde. Eve gittiğinizde veyahut artık trafikteyken kendinizi pozitif enerjiye yavaş yavaş geçirmeye çalışacaksınız. Yani bu durumu çok düşünmemeye çalışıp mesela nasıl geçireceğim ben sürekli bunu düşünürüm diyorsanız da komik videolar mı izlemek istiyorsunuz? Bu mu sizin kafanızı dağıtıyor? Komik videolar izleyeceksiniz. Ya da e, bir tane müzik var ya ben onu, bir tane şarkı var işte ben onu dinlediğimde çok iyi hissediyorum kendimi diyorsanız onu dinleyeceksiniz. Böyle bu şekilde şeyler yap- yapmanız gerekiyor. Yani çocuk kandırıyor gibi ya da kendi kendinize de konuşabilirsiniz. Hani şu an bunu niye bu kadar çok düşünüyorsun? Bir şekilde bunu konuşup bunu atlatmaya çalışacaksınız ama yeri geldiğinde de yaşayacaksınız. Bunu yapacak bir şey yok. İnsanız biz çünkü. Hmm. Bu manifest olayına geleceğim. Manifest olayında da şöyle bir durum yok maalesef. Biliyorsunuz artık böyle çünkü. Ben iPhone on dört Pro Max istiyorum. Aldım, kabul ettim. yedi yedi yedi. Çok iyi bir sevgili istiyorum. bir seksen beş üstü boyunda. Kumral, zeki, kaslı, yakışıklı. Beni her zaman el üstünde tutan, prensesler gibi bakan, bebeği gibi seven bir manita istiyorum. Aldım, kabul ettim, yedi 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 ve öyle de oldu. <laughs> Yani hani <laughs> böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Nasıl bir şey var? Tabii e, yine buna geleceğiz. Şöyle bir şey var. Ne istiyorsun? Tamam, en küçük örnek maddi olarak girelim. iPhone on dört Pro Max mi istiyorsun? Şimdi ben bunu aldım, kabul ettim, yedi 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 diye bir şey yok. Ha, ya da her gördüğün iPhone on dört Pro Max'e yedi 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 deyip manifestlemek e, saçma. Bu çok çok zor bir şey. Yani ben bunu böyle istiyordum da bu oldu gibi bir şey değil. E, şimdi ilk başta düşüncenizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü düşüncelerinizi değiştirdiğinizde hayalleriniz değişiyor. Yani düşündüğünüz şeyleri hayal etmeye başlıyorsunuz. Ve bir süre sonra bunu bilinçaltınıza yedirmeye başlıyorsunuz. Çok çok detaylı bu işler bu arada. Ve daha sonra bunu hayatınıza çekmeye başlıyorsunuz. Yani bu evre evre gerçekleşen zor bir şey. Ee, çekim yasası değil benim e, düşündüğüm, bulduğum, okuduğum şeyler. Benimki varsayım yasası. Çünkü ben varsayımın çalıştığına inanıyorum açıkçası. Çekimden daha çok. Çekim nedir? Ben bunu çekeceğim. Ee, işte o telefondan bahsedelim. Telefonu çekeceğim, telefonu alacağım diyorsunuz ya.
Evet, alacağım, yapacağım, edeceğim anlamında diyorsunuz bunu ve bu enerji alanına şu şekilde giriyorsunuz. O bende yok. Telefon bende yok ama ben alacağım diye girdiğiniz için bilinçaltınız şunu kabul ediyor. Telefon bende yok. Hani alacağım. Onu algılayamaz bilinçaltı şu an. Net olan vurguyu algılıyor. Telefon bende yok. O yüzden e, aslında sizin bilinçaltınızda sürekli telefon sizde olmadığı devam etmiş oluyor. Bu şekilde de hiçbir yere varamıyorsunuz. Varsayımda şöyle bir durum var. O biraz daha deli <laughs> şeyi gibi. Ama değil. Kesinlikle olmadığını düşünüyorum ve ben bunu denedim. Gerçekten bu işe adadım kendimi bir süre ve gerçekten de istediklerimin olduğunu gördüm. Çok büyük şeylerde değil ama küçük küçük şeylerde denediğimde, daha iyi kendimi motive ettiğimde olduğunu gördüm. O da şöyle bir şey. Zaten var. Zaten benim o telefon. Yani telefon şu an çok küçük değil aslında. Küçük bir şey değil ama bir saçma bir örnek oldu ama hani bilmiyorum, hani şey olabilir. Zaten ben o sınavdan yüksek not alacağım. Aldım. Pardon, alacağım değil. Zaten ben o sınavdan yüksek not aldım ve bütün hayatını buna göre <laughs> yaşamak. Bakın burası biraz deli şey gibi. Öyleymiş gibi yaşayacaksınız. Yani gerçekten istediğiniz şey neyse, bir iş mi, bir işe mi girmek istiyorsunuz? O işe girmiş gibi yaşayacaksınız. Para mı? Ya paranız var gibi yaşayacaksınız. Yani nasıl yaşayayım Beste? Hiçbir şey alamıyorum ki, param nasıl varmış gibi yaşayayım. Yani almanıza gerek yok. Alabildiğinizi, yani görüyorum ben zaten bunu alabilirim. Kendinizi kandırmak değil bu. Gerçekten ciddi olarak buna inanmaktan bahsediyorum. Neyse, siz bu konuda araştırma yapın. Sadece benim dediklerimle olmaz. Ben çok araştırma yaptım. Gidin okuyun, öğrenin, görün. Ondan sonra bu konu hakkında daha detaylı konuşabiliriz. Sizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.